Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem izleyicilerim, değerli arkadaşlarım, bugünkü sohbetimizin konusu göz zinası ve bundan korunmanın yollarıdır. Sohbetimize başlamadan evvel şu anda tüm dünyayı etkisi altına alan virüs musibetiyle düçar olmuş kardeşlerimiz, evinde, hastanede karantina altına alan Müslüman kardeşlerimiz için dua ediyoruz. Rabbim tez zamanda onlara Şafi isminin hürmetine şifalar lütfetsin inşallah Teala. Ve bu musibetten ders almayı da bizlere nasip eylesin. Amin. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz dediğimiz gibi göz zinası ve bundan korunmanın yolları. Maalesef günümüzde sokaklarda, televizyonlarda, telefonlarda olağan derecede müstehcen görüntüler nevşu neva etmiş olmaktadır. Gazeteler, dergiler, televizyonlar bu açık saçık görüntülere hizmet edercesine her tarafta bunun örneklerine maalesef şahitlik etmekteyiz. Ve bu göz zinası hastalığına hiç tahmin etmediğimiz insanlar bile maalesef yakalanmışlardır. Ve bu hastalıktan dolayı da nice insanlarımız günah bataklığına batmışlardır. Öyle ki bu hastalık o kadar ki sıradanlaşmış ki yani herhangi birimiz bu musibete çok olağan rahat bakmaktayız. Yani artık bunu kanıksamışız ve hayatın sıradan bir durumuymuş gibi bakmaktayız. İnsanlar harama bakmanın zararlarını bilirlerse şayet, bu göz zinasının maddi ve manevi tahribatlarının ciddiyetine vakıf olsalar emin olun ki böyle bir günahtan kesinlikle kaçınırlar. Göz zinası dediğimiz şey aslında yani herkesin eğer ki önlemlerini alırlarsa şayet rahatlıkla üstesinden gelinebilecek bir sıkıntıdır. Asrımızda ki en ciddi sıkıntılardan bir tanesidir ahlaksızlık sektörü. O yüzden değerli bir alimin geçenlerde bir makalesini okumuştum. Diyordu ki ben aslında İslam dışı sistem ve ideolojilerden korkmuyorum. Bu ideolojilerin İslam'a alternatif olacağını hiç düşünmüyorum. Yani ateizm, deizm, sosyalizm, komünizm ve benzeri sistemler hiçbir zaman İslam'a rakip ve alternatif olamaz. Yalnız diyor en çok korktuğum şey İslam'a ve Müslümanlara zarar verecek ve onları alt edebilecek en büyük, en güçlü düşünce akımı ahlaksızlık sektörü ve fuhşiyat sektörüdür.
Yani bir ateiste konuşursunuz, onu ikna edersiniz delillerle. Fakat zihnini şehvetin esaretin altına almış bir insana siz nasıl hüküm sürebilirsiniz? Evet değerli arkadaşlar, bu çok mühim mevzuyu elbette ki sadece bir videoda ele almamız mümkün değildir. Rabbim nasip buyurursa bu sohbet dizimizi birkaç videoda ele almaya çalışacağız. Evet, dediğimiz gibi bugünkü videomuzda ele alacağımız konu göz zinası haram, göz zinası nedir ve bundan niçin korunmam gerekir? İnşallah bu konuda sizlere maddeler halinde bazı bilgiler sunmaya çalışacağız. Sizden ricam bugünkü anlatacaklarımızı kalem ve kağıtla bir yere not etmenizi istirham ediyorum. Evet, gözümü haramdan niçin korunmalıyım? Birinci sorunun cevabı. 1. Beni yaratan Rabbim bana bunu Kur'an'da kesin bir dille yasakladığı için gözümü haramdan uzaklaştırmalıyım. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinin 30. ayetinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. <clears throat> Kul lil mu'minine yaguddu min ebsarihim ve yahfazu furucahum ve zâlike ezkâ lehum. Habibim, mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan kapatsınlar ve ırzlarını korusunlar. Bu kendileri için daha arındırıcıdır ve temiz bir davranıştır. Allah onların bütün yaptıklarından haberdardır. Bu ayet-i kerime mümin erkeklere hitap etmektedir. Bunun akabinde gelen Nur suresinin 31. ayetinde ise Cenab-ı Allah aynı lafızla bu sefer bayan müminlere, mümine bacılarımıza hitap etmektedir. Ayet şöyle devam ediyor. Habibim, mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Açıkta kalanlardan başka süslerini göstermesinler. Başörtülerini yakalarının üzerinde bağlasınlar. Yani bu ayetlere baktığımızda göz zinasında Rabbimiz cinsiyet ayrımı yapmamaktadır. Kadının haya perdesi nasıl ki örtüsü ve edebi ise erkeğin de haya perdesi göz kapaklarıdır. Eğer ki erkek göz kapaklarına hakim olabilirse istenilmeyen görüntüler muhakkak ki ortaya çıkmayacaktır.
Bu birinci maddemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde Hazreti Ali'ye hitaben buyuruyor ki, ey Ali diyor, ilk bakışta herhangi bir harama bakışta ilk bakış sana yazılmaz. Yani sehmen yapılan bir bakış. Fakat bu bakışın devamı gelirse şayet, yani gözünü bir şeye harama diktin, fark etmedin, çektin, ikinci kez bakışta ise o bakış senin aleyhinedir. Yani sana günah olarak yazılacaktır. Bu yüzden biz bu konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hoş olmayan bir manzarayla karşılaştığımızda gerek telefonda olsun, gerek internet ortamında olsun veyahut da sokakta önümüzden bir bayan geçti. İlk bakışta gözümüz ilişti, hemen çekmemiz lazım. Akabinde devam eden görüntüler ise ki gözümüzü dik dik bakarsak, şehveti bir nazarla bu olaya baktığımızda o anki hareketimiz günah hanemize yazılacaktır. Bu birinci maddemiz. İkinci maddemiz, göz zinası büyük zinaya götürdüğü için bundan kaçınmam gerekiyor. Zira zina fiili genelde bakmak ve konuşmak gibi öncül fiillerle başlar. Kişiyi zinaya götüren fiil süreci siz değerli izleyicilerimize şu şekilde aktarabilirim. 1. Önce bakışma, sonra gülüşme, tebessüm, sonra selamlaşma, ardından konuşma, sonraki adım randevulaşma ve sonraki adım buluşma sahneleriyle beraber başka günahlara kapılar açılır. O yüzden ilk bakışta biz bu işi kapatabilirsek akabinde büyük günahların kapısı açılmaz. <clears throat> Zinaya giden yolda birinci fiilin bakmakta olduğunu gördük. <clears throat> Hayalden ortaya çıkan düşünce, hayalden önce baktığımız esnada hayalde bir düşüncemize bazı alemler, bazı gitgellikler meydana gelebilir. Düşünce de şehveti, şehvet de iradeyi doğurduğu zaman işte o iradeyi kontrol altına almak da güçleşir. O zor, o son merhaleye gelmemek için evvela birinci adım nedir değerli arkadaşlar? Birinci adım bakmamaktır. Bazı cahillerin deyimiyle güzele bakmak sevaptır tabiri tamamıyla cühelanın ortaya attığı bir kavramdır. Aslında bu kelimenin özü şöyledir. Güzele bakma, virgül, sevaptır. Yani bakmayacaksın. Allah'ın yarattığı bakman gereken nice güzellikler varsa ama Allah onu sana haram kıldıysa ona bakmayacaksın. O birisinin namusudur. Birisinin ailesidir, mahremiyetidir. Sen ona baktıkça elbette ki bir gün senin de mahremiyetine bakanlar olacaktır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda defaatle sahabelerini uyarmıştır. Yine Peygamberimiz buyuruyorlar. Bir kadın güzelliğine bakmak şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Kim bundan kaçınırsa Allah ona mutluluk duyacağı şekilde ibadet zevkini tattırır. Yani bir insan yani bakmaktan yani yasaklandığı bir görüntüden kendini imtina ederse şayet Allah korkusundan dolayı Cenab-ı Allah onun o korkusunun semeresi olarak, meyvesi olarak ibadet esnasında çok mükemmel lezzetlere varacağı bir haz nasip eyler ona. Başta okuduğumuz Nur suresinin 31. ayetinde de kadınların da göz zinasından kaçınmaları gerektiğini belirtmişti. Yani sadece erkekler değil, bu imtihan ikimiz için de geçerlidir. Size sahabeden bir örnek vereyim. Ümmü Seleme annemiz anlatıyor. Diyorlar ki, ben diyor Peygamberimizin yanındaydım. Yanımızda da Peygamberimizin diğer zevcesi Ümmü Meymune vardı. Meymune annemiz vardı. O esnada sahabeden Abdullah Ümmü Mektum, yani ama bir sahabi, iki gözü görmeyen bir sahabi girmek için izin ister. Peygamberimiz izin verir. Geldiğinde ise o iki, hani Peygamberimizin iki hanımı oradan kalkmazlar. Peygamberimiz ona der ki bak geliyor. Kalkın gidin öbür odaya. Ümmü Seleme annemiz diyor ki ya Resulallah, o ama, o görmüyor. Bizi görmüyor ki. Biz niye kalkalım? Peygamberimiz buyuruyorlar ki o görmüyor ama siz görmüyor musunuz? Yani buradan yola çıkarak bayanların da erkeklere şehvetle veya her ciddi bir bakışla bakmaları kesinlikle caiz değildir ve onlarla aynı ortamda bulunmaları kesinlikle haramdır. Evet değerli arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ise niye gözümü haramdan sakındırmalıyım? İbadet hayatımızı etkilediği için. İbadet nimeti gerçekten bulunmaz bir nimettir. Bu nimetin elimizden gitmemesi için elimizden geleni yapmamız lazım. Hazreti Ali diyor ki, kim arzulu ve istekli olarak harama bakarsa 40 gün boyunca ibadetin tadını alamaz. Evet, haram bakışların zihinde kalan manzaralar özellikle ibadet esnasında hayalimize canlanmaya başlar. Dolayısıyla o ibadetten de ciddi bir zevk alamayız. Bakın size bir örnek vererek, yaşamış bir olayı anlatarak konumuzu bitirmek istiyorum. <clears throat> Mısır'da ezan ve namaz için camiden ayrılmayan, yüzünde ibadetin güzelliği ve itaatin nuru bulunan bir genç varmış. Bir gün adeti üzerine ezan için minareye çıkar. Minareden alttaki evden bir bayanın görüntüsünü görür. Bir bayanı görünce ona aşık olur. Ona bakar bakar bakar, en son aşağı iner, o kadına konuşmaya çalışır. Kadına tekliflerde bulunur. Kadın der ki sen Müslümansın, ben Hristiyanım. Senin bana sunduğun teklif zina teklifidir. Senin benimle evlenmek için, beni elde etmen için Müslüman olman lazım. Hristiyan olman lazım. O genç maalesef o kadının o atı güzelliğine mi kalmış, onun neyine kalmışsa şayet tamam diyor, ben Hristiyan olmaya razıyım. O adam, o kişi, o şahıs, o Müslüman şahıs dininden dönüyor ve Hristiyanlığa geçiş yapıyor. Hristiyanlığa geçiş yaptığın ilk gününde artık kızı ona verirler. Evlenecekleri gece düğün gecesi adam damda oynarken ayağı bir demire takılır ve baş aşağı yere düşer, ölür. Hem imandan gitti hem de o elde edeceği kızdan da mahrum kaldı. Rabbimiz bizleri böyle kötü bir akıbetten muhafaza buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.